Herkese selam, Evkur'a hoş geldiniz. Sizlerle Xiaomi Redmi Note on iki akıllı cep telefonu incelemesini yapacağız. Öncelikle kutu açılımını gerçekleştirip daha sonra özelliklerine birlikte göz atalım. Tasarımından devam edecek olursak delik çentik bir ekranı var. Arkasında dikdörtgen şeklinde konumlandırılmış kamera bloğu ve sadeleştirilmiş tasarımı bir hayli şık görünüyor. Gövde malzemesi ise plastikten üretilmiş, bunu da belirtelim. Genel tasarımda ise telefonun sağ tarafında güç tuşu, hemen üst kısmında ses kontrol butonları yer alıyor. Sol kenarında çift sim kart ve microSD kart kızağı yer alırken, telefonun altında ise hoparlör Type-C girişi, mikrofon, tepe kısmında ise jack girişi yer almış. Arka tarafta bahsettiğimiz gibi bir kamera bloğu oluşturulmuş ve bu blokta üç adet kamerası, bir adet de led flaşı yer alıyor. Sol alt kısma dikey şekilde Redmi logosu yerleştirilmiş, arka tarafın gayet sade ve şık bir görüntüsü var. Ekran tarafında ise altı nokta altmış yedi inç büyüklüğünde AMOLED bir panelle geliyor. Ekran çözünürlüğü ise bin seksene iki bin dört yüz piksel. Full H D Plus çözünürlüğe sahip bu model on altı milyon renk sayısı üç yüz doksan beş P P I piksel yoğunluğu sunuyor. Ekran yenileme hızı tam tamına yüz yirmi hertz. Ekran gövde oranı ise yüzde seksen beş nokta sıfır dört. Ayrıca bu ekran yüksek parlaklıkta yedi yüz nit, maksimum bin iki yüz nite kadar da çıkabiliyor. Bunu da belirtelim. Kamera tarafında Redmi Note on iki üçlü bir kamera sistemine sahip. Ana kamerası elli megapiksel çözünürlüğünde ve f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip. Bu kamerası portre modu, yapay zeka, sahne algılama gibi özellikleri de içinde barındırıyor. İkinci kamerası ise sekiz megapiksel çözünürlüğünde ve f iki nokta dört değerinde ekstra geniş açılı, yani yüz yirmi derecelik geniş açılı fotoğraflar çekilmenize olanak sağlıyor. Son olarak üçüncü kamerası da iki megapiksel f iki nokta dört diyafram değerinde makro çekimler yapabilmeniz için yerleştirilmiş. Ön tarafında ise on üç megapiksel f iki nokta dört diyafram değerine sahip kamerası mevcut.
Bu kamerayla da portre modunda fotoğraflar çekilebiliyorsunuz. Ayrıca bin seksen piksel otuz F P S videolar çekebilmek mümkün. Donanım özelliklerine gelirsek, altı nanometre teknolojisiyle üretilen Qualcomm Snapdragon altı yüz seksen beş işlemcisi kullanılmış. Toplamda sekiz çekirdeğe sahip olan bu işlemcisinin performans çekirdeklerinin dördü iki nokta sekiz, diğer dördü ise bir virgül sekiz gigahertz hızlarıyla çalışıyor. Adreno altı yüz on grafik işlemcisinin kullanıldığı cihazımızda altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama alanı mevcut. Artı bir terabayta kadar da hafıza kartı desteğiyle alanınızı yükseltebiliyorsunuz. Android on üç işletim sistemi ile gelen Redmi Note on iki, M I U I on dört arayüz versiyonu ile birlikte geliyor. Akıcılığı gayet iyi seviyelerde olduğunu söyleyebilirim. Bataryası ise tam tamına beş bin miliamperlik kapasiteli. Lityum polimer batarya teknolojisine sahip, ayrıca otuz üç wattlık hızlı şarj özelliği bulunuyor. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız farklı taksit seçenekleriyle evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.